Brezilya Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, milli takım kadrosunu açıkladı. Kadroda sarı lacivertli takımın kalecisi Ederson da yer aldı. Brezilya milli takımının kadrosunda şu isimler yer alıyor: kaleciler, Bento, Ederson, Hugo Souza. Defans, Caio Henrique, Carlos Augusto, Douglas Santos, Eder Militao, Fabricio Bruno, Gabriel Magalhaes, Beraldo, Vanderson, Wesley. Orta saha, Ander, Bruno Guimaraes, Casemiro, Joao Gomes, Joelinton, Lucas Paqueta. Forvet, Estevao, Gabriel Martinelli, Igor Jesus, Luiz Henrique, Matheus Cunha, Richarlison, Rodrigo, Vinicius Junior.